Değerli dostlar merhaba. Emniyet Genel Müdürlüğü iki bin yirmi üç görevde yükselme sınavı, ünvan değişikliği sınavı ile alakalı on altı Ekim ile yirmi iki Ekim arasında sınav ücretlerinin yatırılması lazım. Yaz, yazıda, e, tarafımıza gelen resmi yazılarda internet şubelerinden ya da şubelerden, direkt içeriden ya da A T M'lerden bu işlemin yapılacağı söylenmekte ama teknik sorunlar çıkmakta, çok fazla bu konuyla alakalı şikayetler gelmekte. Kısaca şu şekilde arz edeyim. Şubelerden bu işlemin yapılması lazım. Eğer yapamıyoruz, A T M'den yapın, yok internetten yapın diyorsanız internet üzerinden nasıl yapacaksınız? E, Google'dan girin. Mobil uygulamadan kabul etmiyor. E, direkt Google'dan Halkbank internet şubesine girin ve adım adım şunları izleyin. Birincisi ödeme vergi kısmı, ikincisi kurum, üçüncüsü eğitim, dördüncüsü polis akademisini seçiyorsunuz ve T C telefon yazınca da kendi adınıza görevde yükselme sınavı çıkıyor ve bin yüz elli T L'yi yatırıyorsunuz. Bu birinci aşama. İnternet, Google'dan internet, e, şubesiyle alakalı bir kısım. A T M'den yapmak istiyorsanız yeni nesil A T M'yi seçin. A T M'den A T M'yi de fark ediyor değerli dostlar. Yeni nesil, yani son, e, çıkan A T M, e, olmasına dikkat edin ya da değiştirin. A T M'leri devamlı değiştirerek deneyin mutlaka. Yapılması gereken işlemler A T M, sınavlar, polis akademisini seçiyorsunuz ve T C kimlik numarası, e, telefon numarası yazdıktan sonra görevde yükselme çıkıyor. bin yüz elli T L'yi yatırdıktan sonra makbuz alıyorsunuz. Makbuzları mutlaka bağlı olduğunuz personel büro amirliğine, personel şube başkanlığına vermeyi unutmayın değerli dostlar. Kılavuzda beşinci bölümün onuncu maddesinde açık açık yazmakta. Bunlar liste halinde getirilecek, ek altı madde şeklinde getirilecek ve personel başkanlığına mutlaka elinizdeki personel şubeler gönderecek. Bu konu çok çok önemli. Usul esasdan önce gelir. Pes etmeyin, usanmayın, oyunu kurallarına göre oynayın. Ee, kesinlikle bu sınava girin değerli dostlar. Kolay gelsin.